Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün menümde domates çorbam var. Ee, domates çorbasına bayılırım. Daha önce de bunu size paylaştım. Ee, bir video daha çekmiştim. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar diyorum ve başlıyorum. Biraz kıvamı yoğun ve sıcak. Benim kedime ne oldu? Benim bir tane kedim vardı. Ne oldu? Bugün size ondan bahsedeceğim. Bu video içeriğinde biraz ona değineceğim arkadaşlar. Benim kedimin adı neydi? Duyuyor gibiyim. Yorumlardan, geçmişten beni takip eden arkadaşlar hatırlarlar. Tarçın. Evet, sarı bir kedim vardı. Onu e, eski bir arkadaşımdan almıştım. Sahiplenmiştim onların vesilesiyle. E, ve bir türlü o güzel sarman sarı kedimiz, e, Tarçın'ımız bana alışamadı. Artık dışarıda ne yaşadıysa e, bana alışamadı. E, bir de tabii e, ben sürekli dışarıda olduğum için, yani sabah çıkıp akşam eve geliyorum. E, bilindik çalışma hayatı e, yaşayanlar bilir. O yüzden hani evde birinin olması, özellikle bir ana rolünde birinin olması bence önemliydi. Kedinin cinsi erkek olunca evde iki tane erkek, o zaten daha çocuk, daha ergenliğe giriyor. E ben ona göre sanırım yetişkin. Ya niye falan beni aldın getirdin buraya der triplerinde yemeğini yiyip işte televizyondan korkup ekrana bakıp kaçıp e, tuvalet ihtiyacını giderip gene benim yatağımın olduğu yerdeki yan taraftaki duvarla beraber köşesine girip yatıyordu. Aslında benden kaçıyor. Benim hemen yanı başımda kalıyordu. O da işin şey bir yönü yani. Enteresan bir yönü. Kaotik bir yönü. Şimdi şöyle, ben burada benim aile evimde e, altı tane kedi var. Ve her biri birer sene arayla, bir hariç özür dilerim. E, beş tanesi her biri birer sene arayla kardeşler. Bir dakika ya. Pardon, gene özür dilerim. Dördü her biri birer sene arayla kardeşler. Diğer iki tanesi e, zaten siyah renkte, kara, kapkara, ben çok severim kara kedileri. E, sanılanın aksine uğursuzluk falan getirdikleri de yok. Bulursanız kara kedi dışarıdan, sokaktan, nereden bulursanız bulun mutlaka sahiplenin. Güzel oluyorlar. Atletik oluyorlar, bilmiyorum.
İnsan e, hani siyahi e, insanlar da böyle kas yapıları bizden değişik oluyor. E, beyazlar gibi değil. Biraz daha değişik oluyor. Atletizme falan uygun oluyorlar. Bütün işte koşu stillerini yapabiliyorlar. E, belki kedilerde de öyle, bilemiyorum. Bunu veteriner arkadaşlar cevaplasın. E, yorumlara yazarlarsa, varsa içinizde bilgi, bu e, duruma bilgi sahibi olan vallahi yanıtlarsa sevinirim. Çünkü ben bunu şu an attım yani. Belki de böyle bir şey yok. Neyse, e, o altı tane kedi grubunun içine, onlar şu an yazlıktalar. E, ailemle beraber, annemle beraber. Bize şey düşünmüştük. Yani altı tane kediyi zaten her biri geldiklerinde bunun kadar olmasa da biraz şeylerdi, agresiflerdi, agresyon sahipleriydi. İşte kısırlaştırma operasyonları falan yapıldı ve e, giderek sakinleştiler, birbirlerine alıştılar. Yani bir sosyalleştiler kediler kendi aralarına. Ben de bu bizim Tarçın'ın öyle sosyalleşebileceğini düşünerek e, onun yanına, annemlerin yanına gönderdim. Ailemin yanına gönderdim ve yani şu ana kadar e, yirmi gün geçti geçmedi ama çok büyük bir sonuç elde ettiğimi söyleyemem. Ama yavaş yavaş alıştırmalar varmış. Çıkıyormuş, gezmeye çalışıyormuş fakat bizim o diğer canavarlar, <laughs> o çete, hatta o siyahi diye bahsettiğim e, kara kedi, biz, ben, ben onu Ankara'dan dışarıdan almıştım. Bizim iş yerine gelmişti. Oradan hatta bacağını falan kırmıştı. Ben ameliyat ettirmiştim. Ee, daha doğrusu kuzenim ameliyat ettirmişti. Ben vesile olmuştum. Sonrasında da başka bir yer bulamadığımızdan dolayı da sahiplenmiştik. Onun da hikayesi öyleydi. Ee, gel gelelim. İşte o biraz rahat bırakmıyormuş. O da erkek. Aslına bakarsanız tabii her kedi bir sonraki geleni kıskanıyor ve e, arkasından bağıra çağıra koşturuyordu. Ama bunlar biraz çete olduğu için, artık çeteleştikleri için birbirleri arasında da kavga ediyorlar falan ama e, başkası gelince tabii ki birleşiyorlar. Sanırım biraz o mod olmuş. Yani bizimki bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, şu an için gene iki yer bulmuş kendine ve oralarda gezinip duruyormuş. Ama e, ben kısırlaştırma operasyonu gerçekleştikten sonra biraz daha bu hormonal durumların düzeleceğine inanıyorum. E, bu bir bilgi değil, öyle gördüm, öyle araştırdığım bir bilgi değil. Ama tabii ki e, bizim evdeki kedilerin de hepsi zaten bu ameliyatı oldular, kısırlaştırıldılar. Yani dişiler de öyle, erkekler de öyle. Biraz e, o agresyonları gitti. Isırmaları falan bitti. Bu da öyle olacaktır diye düşünüyorum. Henüz o ameliyat gerçekleştirilmedi. Ee, işte bayramlar, seyranlar araya girdi. Gerçekleştirilmedi.
En kısa zamanda o e, ameliyat gerçekleştirilip ve yolumuza devam edeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız, ne yapacağız? Bunu da size aktaracağım ama Tarçın'la alakalı bir video paylaşmak istedim. Bunu e, anlatmak istedim çünkü uzun zaman oldu. Bu video YouTube e, hikayelerimin başlangıcında bir videoda anlatmıştım size. Yani ben de çok isterim mesela ben video çekerken size onu buralarda gezsin, paylaşayım, göreyim, göstereyim. Ben göremiyordum ki size göstereyim yani öyle bir kediydi. Ama umarım en kısa zamanda bir ameliyat geçirdikten sonra sosyal ortama da ayak uydurduk, uydurduktan sonra bir gün yüzüne çıkacak. Ee, şimdilik rehabilite oluyor. Sosyalleşmek için onu ben diğer kedilerin, diğer canavarların arasına gönderdim. Aralarında birbirlerini kovalamanın dışında herhangi bir şey yaşanmamış. En azından şu zamana kadar yaşanmamış. Ee, ama yaşanmayacak diye de bir şey yok. Kedi bunlar. Kedilerin hayal dünyasını, yaşadıkları gerçek dünyayı ben hiç anlamlandırabildiğim bir dünyaları yok. Ben öyle söyleyeyim size. Neyi niçin yapıyorlar? Neden e, o tepki veriyorlar? İncelenmesi gereken, bu tabii okullarda, veterinerlik fakültelerinde e, bu durumun psikolojik olarak incelenen e, dallar var sanırım. Öyle biliyorum. Bu duruma eğilen e, ve veterinerlik hizmeti veren, yani bu psikolojik danışmanlık gibi kedilere hizmet veren de bir sanırım, bunu veteriner arkadaşlarımdan duymuşum. İstanbul'da bir yer varmış. Oralarda var. Yani işe yarıyordur. İşe yarıyordur çünkü hayvanların da bir ruhu var. İşte bitkilerin de bir canı var. Yani bizler gibi, bizler gibi düşünebiliyorlar hayvanlar. Ve bazı insanlardan yaratılış anlamında olmasa da belki ama gerçek hayatta çok daha zeki olabiliyorlar. Bunu da hepimiz yaşıyoruz ve görüyoruz. Ee, hayvanların bir tabii ki ruhsal sağlığının nasıl giderileceğini, işte hangi hareketi neden yaptıklarına dair şeyleri e, araştırmak, bulmak isterim. E, bu konuda yaşadığım şehirde bana destek olabilecek veya yönlendirebilecek, hani benim Tarçın için eğer orada herhangi bir düzelme olmazsa bu sosyal hayatıyla alakalı ameliyatından sonra da bu konuda bana destek olabilecek arkadaşlar varsa beni yönlendirirseniz sevinirim. E, bu yönlendirmeleri de mesaj yoluyla, e, yorumlar yoluyla yaparsanız ya başka mecralardan da yapabilirsiniz. Ben bütün e, sosyal medya e, profillerimi zaman zaman paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. E, güzel fotoğraflar paylaştığımı düşünüyorum. Bu aralar çok izlemesek de tabii geçen on günde on beş gün içinde de e, çok üzülsek de yeni yeni belki toparlıyoruz. Yeni yeni toparlayacağız. Umarım bir daha böyle bir durum yaşamayız. Üzücü durumlar yaşamayız.
E, yaşarsak da en kısa zamanda, en kısa süre içinde de tedbirlerini alıp e, müdahale edebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında bugün size domates çorbası vardı menümde. E, domates çorbası eşliğinde e, tarçından bahsettim. Tarçının nerede olduğundan bahsettim. Benim kedim nerede başlığı altında biraz bu videoda ondan bahsettim. E, bu videolarımın artmasını ve başka içerikler üretebilmemi sağlamak için, bana bu konuda yardımcı olabilmek için lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka video içeriğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.